Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 43. hafta Spor Toto analizleriyle karşınızdayız. Biliyorsunuz geçen hafta Spor Toto'yu yayınlarken söylemiştik. Bundan sonra algoritma üzerinden Spor Toto tahminlerini paylaşacağız. Algoritmanın vermiş olduğu sonuçların yanında kendi nacizane fikrim, şahsi kendi düşüncelerimi de ekstra bir yerde belirteceğimi söylemiştim. Bunu yapmamdaki amaç biz Spor Toto videoları çekerken algoritmayı isteyen çok oluyor. Algoritma verdiğimiz zaman işte algoritmayı boş ver, kendi tahminini ver diyen oluyor. Böylelikle ikisi de bir arada oluyor. Perşembe akşamları Spor Toto değerlendirmeleri yapacağımızı bundan sonra söylemiştik. Ve çok fazla uzatmadan Perşembe akşamı, Cuma günü maç var biliyorsunuz. O yüzden uzatmadan hemen Spor Toto'yu değerlendirelim sevgili dostlar. Şöyle sizlerden güzel bir beğeni alabilirsek bu algoritma olayına yazında devam edeceğiz sevgili dostlar. Beğeniler bizler için önemli. Yine yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz sevgili dostlar. Şöyle söyleyeceğim. Zaten bilenler biliyor. Analizlerimize şöyle bir gelelim. 15 tane mücadele Spor Toto listesi. Kısaca şunu söyleyeyim. Ekranda görmüş olduğunuz kolon değildir arkadaşlar. Yani bunların aynısını alıp birebir oynamayın. Değerlendirin. Çünkü biz bir tane mücadeleye, mesela ilk karşılaşmamız Adana Demir, Gaziantep Futbol Kulübü. Bu karşılaşmanın 3 farklı değişik varyasyonda algoritmasını alıyoruz. Üçünde de sonuç aynı çıkabilir, farklı çıkabilir. Buradaki amaç siz kolonlarınızı hazırlarken tamamıyla size yapay zeka üzerinden, istatistiksel üzerinden verilerle, yani veri, bunların hepsi veri, verilerle maçın beklentisini sizlere sunabilmek. Fikirlerinizi yazarken kolona o şekilde değerlendirmeniz tamamıyla bunun için tasarlanmış, bunun için kullanılan bir yardımcı uygulama sevgili dostlar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim bilmeyen arkadaşlar için. Bilenler biliyor zaten. O yüzden şimdi bir tercihte 1-0, diğer tercihte 1-2 çıkarsa nedir bu demeyin sevgili dostlar. Buradaki beklentiler, işte istatistikler, sezon başından bu yana olan tüm mücadeleler, gol listesi, her şey var arkadaşlar bunda. Ona göre çıkıyor bu sonuçlar. Bunu belirtmiş olalım. Ekranda görüyorsunuz karşılaşmalarımızı. Beğenilerimizi de şöyle bir güzelce yaptıysak başlayalım sevgili dostlar. İlk mücadelemizde girelim. Adana Demirspor, Gaziantep Futbol Kulübü. Şimdi algoritmanın ilk sonucu maç sonu 2 diyor bize. İkinci sonucu 0-2, üçüncü sonucu 2 diyor. Şimdi burada 3 farklı kombinasyonla, yani 3 farklı formüllemeyle yapıyoruz biz bu işi. Şimdi ilk sonucumuz 2 demiş, ikinci sonucumuz 0-2, üçüncü sonucumuz maç sonu 2 demiş. Yani burada 3 algoritmanın da ortak noktası Gaziantep tarafının kazanması yönünde sevgili dostlar. Normal şartlarda. Şimdi bu Verileri alırken verilerde şunu hesaplamıyor arkadaşlar. Yani bunu hesaplayan bir uygulama yok daha. Ya işte lig bitti, Gaziantep acaba yedek mi çıkar, nasıl çıkar ihtimali var. Evet, o yüzden orada bir 0-2 yazıyor. Öyle bir ihtimal var hesaplamada ama mental açıdan Gaziantep futbolcular için lig bitti mi, kadro nasıl çıkar, bunlar tabii ki maç günü belli olacak durumlar. O yüzden burada öncelik Gaziantep tarafı, sonrasında sürpriz aranacaksa algoritmaya göre sıfırla aranması gerektiğini söylemiş bize. Algoritmanın tercihi bu yönde. 2 çoğunluklu değerlendirirsek bütçe varsa 0. Kırmızı kutuda beyaz yazılı olan tercih ise benim şahsi fikrimdir. Ben 1-2 aldım. Neden 1-2 aldım? Adana burada ligin son karşılaşmasında ki geçen hafta gördük arkadaşlar. Ligin ne şekilde sürprizlere sonuç olduğunu sallamıyorlar falan filan. Adana'nın burada çok uzun süre sonra kendi evinde bir galibiyeti düşünülebilir sevgili dostlar. Gaziantep tarafının mental açısından işte ne şekilde sahaya çıkacağını bilemediğimizden dolayı ideali 2'dir. Ben sürprizi 1 ile aradım sevgili dostlar ama ben kesinlikle bu mücadeleye bütçe harcanması gerektiğini düşünüyorum. Onu net bir şekilde söyleyeyim. İster 0'la arayın ister 1 ile. İlk karşılaşmayı biraz uzattık. Açıklayıcı olması açısından, en azından bundan sonraki seçeneklerde ne amaçlı yaptığımız açısından. O yüzden şimdi hızlıca geçiyorum. Alanyaspor Sivasspor mücadelesi. Algoritma sonuç 1, maç sonu 1, sonuç 2, 1-0 çifte ve sonuç 3, maç sonu 1 şeklinde olmuş. Burada da yine ligde kalması kesinleşen Alanyaspor tarafının küme düşen Sivasspor'u yenmesi bekleniyor sevgili dostlar. Çift oynayacaklar için 1-0 çok makul bir tercih. Yani zaten burada hesaplamada yoğun bir şekilde 1, 0'da koyarsanız sağlam almış olursunuz. Ben şahsen kendi analizimde, şu kırmızı kutuda gördüğünüz benim şahsi analizimde 0 tercihinde kullandım. Bütçe harcadım bu karşılaşmaya, değerlendirmek isterseniz. Üçüncü mücadelemiz Antalyaspor Trabzonspor mücadelesi. Sonuç 1-0-2, sonuç 2, maç sonu 0, sonuç 3, 1-0 çifte arkadaşlar. Bakın 3 ihtimalli bir karşılaşma. Fakat özellikle ikinci hesaplamamızdaki direkt 0 beni biraz cezbetmedi değil arkadaşlar. Çünkü sonuç 1'de de 0 ve 2, sonuç 3'te de 1 ve 0. Yani öncelik 0 olabilecek bir mücadele gibi duruyor. Ben burada kendi şahsi analizimden ziyade normal şartlarda kapanması gereken mücadele ama algoritmaya güveneceğim burada. 0'ı aldım o yüzden. Yani algoritmaya ciddi anlamda faydalanıp etkilenip bir 0 geçtim. Tekten 0 atıyorum şahsi analizimde. Sizlere de 0'ın yanında bir tercih önermenizi tavsiye ederim.
Dördüncü mücadelemiz Bodrum Futbol Kulübü Beşiktaş mücadelesi. Beşiktaş için önemli bir karşılaşma. Yapay zekaya göre sonuç 1, 0-2, sonuç 2, 1-2 ve sonuç 3, 2. Burada da arkadaşlar ilk bakıldığında 3 ihtimal gibi gözükse de özellikle her sonuçta, her hesaplamada 3 formülde de Beşiktaş tarafının galibiyeti ön plana çıkıyor. Burada ne yapacağız? Çift gideceğiz. 2'yi yazacağız. Sürprizi ya 0'la arayacağız ya 1'le arayacağız arkadaşlar. Ben burada evet Bodrum ligde kaldı falan öyle Bodrum ligde kaldı diyorum ya, kusura bakmayın. Yani Bodrum burada artık aman buradan bir puan alayım, benim puana ihtiyacım var, cart çut muhabbetlerine girmeyecek sevgili dostlar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. O yüzden 0-2 tarafındayım. En azından işine yarayacak taraf burada Beşiktaş olacak sevgili dostlar. O yüzden değerlendirmek isterseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim fikrim bu yönde olacak sevgili dostlar. Şimdi geçiyorum bir diğer mücadeleye. 5. karşılaşmamız Fenerbahçe Konyaspor mücadelesi. Sonuç 1, 1-0 çifte, sonuç 2, maç sonu 1 ve sonuç 3, 1-2. Bakın böylesine bir mücadelede Fenerbahçe'ye çok fazla güvenememiş yapay zeka. Gerçekten de haklı aslında, yani nasıl güveneceğiz? Ben şahsi analizimde 1-0 geçtim bunu, öyle söyleyeyim. Sizlerin de çok küçük bütçelerle oynuyorsanız doğrudan Fenerbahçe galibiyetini, para kazanmak istiyorsanız ki ciddi bir devir var biliyorsunuz. O yüzden mutlaka Fenerbahçe'nin yanına 0 ya da 2 koymanızı tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Ben Fenerbahçe'nin yenileceğini düşünmüyorum ama bir beraberlik çıkma ihtimali yüksek. O yüzden 1 ve 0 olarak değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. 6. mücadelemiz Galatasaray Başakşehir mücadelesi. Sonuç 1, maç sonu 1, sonuç 2, 1-0 çifte ve sonuç 3, 1-0 çifte. Şimdi algoritmaya göre bakıldığında doğrudan 1 geçilmemesi gereken bir karşılaşma gibi gözüküyor. Peki diyeceksiniz sen neden 1 geçtin? Ben şu amaçla 1 geçtim. Mesela okuyoruz Osimhen oynamayacakmış, Icardi zaten yok, Morata milli takımda falan. Yani forvet oynamayacak ama ben Osimhen'in oynamasını bekliyorum. Onun dışında Muslera son mücadelesine çıkacak. Belki Osimhen son mücadelesine çıkacak. Keza Mertens son karşılaşmasına çıkacak. Bunlar Galatasaray'ın kendi taraftarı önünde son buluşması olacak bu futbolcularla. O yüzden ben Galatasaray'dan iştahlı, zaten şampiyon da oldular. Moraller yerinde, keyifli bir oyun bekliyorum. Çok gol olur bu mücadelede. Bakın Galatasaray atar, yer. Yani şöyle 4 gol, 5 gol görebileceğimiz bir karşılaşma bekliyorum ama sonuçta Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum. Ben kendi analizimde 1 aldım arkadaşlar. Sizler bütçeniz çoksa 1 ve 0 olarak değerlendirebilirsiniz bu mücadeleyi. Bu şekilde değerlendirdim. 7. mücadelemiz Kasımpaşa Göztepe. Bu iki takım da gerçekten bu sezon bizlere çok iyi futbol izlettiler. Özellikle Göztepe içeride oynadığı mücadelelerde Kasımpaşa'yı genel anlamda çok beğendim arkadaşlar ben. Burada da rahat bir mücadele olacak tabii. Güzel, keyifli bir karşılaşma olacak. Öncelikle beraberlik beklediğim bir karşılaşma. Bunu ben söyleyeyim. Yanına ben Kasımpaşa tarafını aldım. 1-0 benim şahsi fikrim. Algoritma ne diyor burada? 0-1, 1-0 sonuç, Sonuç 2 1-0, sonuç 3 maç sonu 0. Burada da yine beraberliğin ön planda olduğu, Kasımpaşa'nın yenilmeyeceği şeklinde değerlendirmede bulunuyor. İstiyorsanız 1-0 şeklinde alabilirsiniz bu mücadele. Yine tekli oynayacaklar, risk alacaklar varsa 0'da geçebilir sevgili dostlar. 8. mücadelemiz Çaykur Rizespor Hatayspor mücadelesi. Rizespor evinde etkili oynuyor biliyorsunuz. Yani bu sezon. Hatay zaten sıkıntı, bakmayın Fenerbahçe'yi yendi falan ama burada ben Rizespor tarafındayım. Benim şahsi analizim 1 oldu. Algoritmaya göre sonuç 1, maç sonu 1, sonuç 2, maç sonu 1 ve sonuç 3, 1-0 çifte şeklinde değerlendirdi. Rizespor tarafının %70 bandında kazanma ihtimali gözüküyor algoritmada. Karar tercih sizlerin sevgili dostlar. 1 şeklinde değerlendirdim ben. Evet, 9. mücadelemize geçtik. Samsunspor Kayserispor mücadelesi. Samsunspor için önemli mücadele. Tıpkı Beşiktaş gibi buradan puan alması gerekiyor. Bakın bir beraberlik Samsunspor'a burada yetecektir. Ama o yüzden doğrudan bir yerine 1-0 gitmekte fayda gördüm ben. Bu şekilde değerlendirdim. Algoritmanın size önereceği tahminlerle maç sonu 1, 1-0 ve 1-0 şeklinde olmuş. Yine dediğim gibi Samsunspor galibiyetinin yanına 0 ekleyebilirsiniz değerli dostlar. Şimdi ligimizi bitirdik. Bu şekilde ligimize de bu sezon veda etmiş olduk. Geçiyoruz Şampiyonlar Ligi finaline ama onun öncesinde beğenileri tekrar bir hatırlatalım. Lütfen beğeni yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Bildirimleri de açarsanız her türlü paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Mesela bunu perşembe akşamı çekiyorum. Bildirimleri açmazsanız cuma öğleden sonra falan gözünüze çarpabilir. Ama bildirimleri açarsanız paylaştığım gibi saat 8-9 sularında hemen size düşer arkadaşlar. Bir de yorum desteği isteyeceğim sizden biraz. Lütfen yorumlara da biraz ağırlık gösterirseniz çok sevineceğim. Şimdi finalin adı Paris Inter. Ne olur? Önce yapay zekaya soralım. Yapay zeka 3 ihtimali çıkardı ki çok doğru. Genel anlamda zaten dünyada bakıldığında taraf olarak genelde kapatılan bir mücadele bu. Yani tarafı hiçbir şekilde sürprizi yok. 1-0, 1-2, 0. Her türlü ihtimal var. Lakin şurada dikkatinizi bir şey çekmek istiyorum. Şimdi 1-0 çifte demiş, 1-2 demiş ve 0 demiş. Bakın Paris ve 0 tarafında daha fazla duran bir sonuç çıkmış burada. 3 farklı algoritmada Inter tarafı daha az seviyede. O yüzden Paris tarafı burada kazanır ya da kaybetmez sevgili dostlar. Öyle söyleyeyim. 90 dakika sonucunu ben 1-0 olarak değerlendirdim. Sizler hangisini istiyorsanız tercih edebilirsiniz. 11. mücadelemiz Rostov CSKA Moskova. Sonuç 1-0-2 çifte, sonuç 2 0-2 çifte, sonuç 3 maç sonu 2 çıkmış. Burada çok fazla takip ettiğim bir lig değil. Çok uzun uzun bir şey de söyleyemeyeceğim. Ben 0-2 aldım. Yapay zeka üzerine güvendim arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirdim. İstiyorsanız değerlendirebilirsiniz. 12. mücadelemiz Levante Eibar karşılaşması. Sonuç 1, maç sonu 1, sonuç 2 1-0 çifte ve sonuç 3 1-0 çifte şeklinde olmuş. Levante arkadaşlar şöyle baktığım zaman Garantilemiş durumda üst lige çıkmayı. Burada ne olur bilmiyorum. Bir sürpriz yapar mı, iddiaya çalışır mı? İnanın bilemeyeceğim ama bu ihtimalleri düşünürsek doğru düzgün ideal tercih çıkaramayız burada. Ben bütçemden dolayı şahsi analizimde tekten 1 geçtim. Çok risklidir, bunu söyleyeyim. Algoritmaya göre 1 ve 0 oynanması önerilmektedir. Değerlendirmek isterseniz. 13. mücadelemiz Santander Granada mücadelesi, yine üst lige çıkmak için önemli bir karşılaşma. İki takım için de öyle. Sonuç 1-1-2 çifte, sonuç 2. Maç sonu 0 ve sonuç 3 1-0 çifte. Bakın arkadaşlar, yine 3 ihtimali sunmuş bize ama <coughs> burada az önce söylediğim Paris Inter mücadelesi gibi 1 ve 0'ın ihtimalinin daha çok olduğunu söylemiş bize. İki tercihinin biraz daha düşük olabilme ihtimalini söylemiş. Ben para kazanmak adına 1-2 tercihine gittim. Benim şahsi analizim bu yönde. Şahsi fikrim. Ama algoritmaya göre 1 ve 0 burada ideal tercih gibi gözüküyor. 14. mücadelemiz Halmstad Djurgårdens mücadelesi. Sonuç 1-1-2 çifte, sonuç 2. Maç sonu 2 ve sonuç 3 0-2 çifte şeklinde olmuş. Yine 3 ihtimali gibi gözüken ama daha çok Djurgårdens tarafında olmamız gereken bir karşılaşma olduğunu söylüyor bize. Şimdi 3 hesaplamada da Djurgårdens'in galibiyetini bir tarafta birini bir tarafta sıfırını çıkarmış. Halmstad tarafının kazanma ihtimalini daha düşük görmüş burada. Ben şahsen hem bütçemden dolayı hem de ciddi sürpriz aradığımdan dolayı sıfır attım sevgili dostlar. Değerlendirmek istiyorsanız benim analizim bu yönde. Sisteme göre 0-2 tercihi ideal sonuç gibi gözüküyor burada. Geldik son mücadelemize, Malmö Häcken mücadelesi. Şu an bunlar kupa finalinde karşılaşıyor. Perşembe akşamı ben şu videoyu çekerken en son 0-0'dı. Sonuç ne oldu bilmiyorum şu an. Sonuç 1-1-0 çifte, sonuç 2. Maç sonu 1 ve sonuç 3 1-0 çifte şeklinde olmuş. Algoritmamıza göre 1-0 çok ideal tercih gibi duruyor burada. Ben risk alarak tekten 1 attım bütçemden dolayı. Siz hangisini istiyorsanız değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, 43. hafta analizlerini de bu şekilde değerlendirdik. Dediğim gibi beğeni destekleriniz, yorum destekleriniz geldiği sürece her hafta Perşembe günü bunu değerlendirmeye sunacağız arkadaşlar. İşte kimi yapay zeka istiyor ona bakacak. Kimi şahsi analizlerimizi istiyor onu değerlendirecek. Hangisi sizi cezbediyorsa. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. En azından geçen hafta ciddi anlamda 15 yok, 14 yok, 13 yok, 12 bilenler var. Ciddi bir ikramiye olacaktır. En azından biz de pastadan ufak da olsa bir dilim alabiliriz diye umuyorum. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Şans yanımızda olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.